Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Zelenski'den talimat, Türkiye ve B M'ye hazırız mesajı. Değerli izleyenler, Nikiforov sosyal medya hesabından Zelenski'nin Afrikalı gazetecilere verdiği röportaj sırasında Rusya'nın Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'ndan çekilmesine ilişkin yaptığı bazı açıklamalarını paylaştı. Zelenski'nin basın sözcüsü Karadeniz Tahıl Girişimi'ne ilişkin iki anlaşma olduğunu, birinin Ukrayna, Türkiye, B M arasında, diğerinin Rusya, Türkiye ve B M arasında olduğunu belirtti. Zelenski dolayısıyla Rusya durdurduğunu söylediğine B M Genel Sekreteri Antonio Guterres ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la anlaşmayı bozuyor. Bizimle değil, bizim onlarla hiçbir anlaşmamız yoktur dedi. Zelenski ayrıca Dışişleri Bakanlığımıza Rusya'dan gelen resmi sinyalin ardından B M ve Türkiye'ye, Ukrayna Devlet Başkanı olarak bana girişimimizi sürdürmeye hazır oldukları yönünde yanıt vermeleri için resmi sinyallerimizi hazırlama talimatları verdim ifadesini kullandı. Rusya olmadan bile Karadeniz koridorunu kullanabilmeleri için her şeyi yapmaları gerektiğinin altını çizen Zelenski, biz altını çizerek Zelenski olarak biz korkmuyoruz. Gemi sahibi şirketler bize ulaştı. Onlar Ukrayna'nın göndermesi ve Türkiye'nin de geçişlerine izin vermesi halinde tahıl tedarikine devam etmeye hazır olduklarını söylediler diye konuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.